Net.
Çok net.
Çok net. Bu düzen devam etsin. Bu işte rant ekonomisi sürsün ve bundan nemalananlar, bu sureti muhalif olarak görünenler de dahil, bir şekilde kirli ilişkiler içerisinde olanlar, bir şekilde dediğim gibi bu soygun sisteminden, bu rant düzeninden faydalananlar, bundan sebeplenenler diyeyim. Tabii ki bu düzenin devam etmesi için Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığının engellenmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Daha doğrusu bu Kemal Kılıçdaroğlu olması da önemli değil. Yani bir muhalifin, bu muhalif cephenin, yani altılı masanın çıkaracağı bir adayın zayıflatılması için ellerinden geleni yapıyorlar. Yani o başka bir isim gündeme gelse belki de o isim hakkında da tabii aynı tepkiyi, onu da zayıflatmaya çalışacaklar.
Aynı tepkiyi koyacaklar.
Çünkü bundan nemalanıyorlar. Şimdi karşımızda hakikaten biraz önceki bölümde de söylediğim gibi gitgide mafyalaşmış bir devlet sistemi var önümüzde. Yani bu işte hem uyguladığı siyaset tarzı itibariyle, yani şiddet, tehdit ve zorba bir dili ve eylemi fiilen uygulayarak siyasi alanı daraltan, ama bir taraftan da ülkenin ekonomik kaynaklarını ve bütün serveti, milli serveti efendim bir şekilde gasp ederek bir yandaş üzerinden, yandaş bir grup üzerinden bir oligarşik yapı ile bu servet transferini gerçekleştiren bir yapı. Ve dediği gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun tamamen kara para endeksli, kara paraya muhtaç hale gelmiş. Ne olursa olsun yeter ki para girsin, kaynağı ne olursa olsun, ister kara ister efendim vergilendirilmemiş kazanç olsun, bunları ayırt etmek lazım. Bunların hepsine razıyız diyen bir anlayış var. Ama bu halka da yansımıyor. Yani ne yazık ki bu giren para halka da yansımıyor. Bu para dediğim gibi bir avuç oligarşik bir yapının, bir oligarşinin çarçur ettiği ve o sistemden beslenenleri işte
Zaten Sayın Kılıçdaroğlu da sarayın oligarkları diyor.
tabii aynen o oligarklar üzerinden efendim işte bu düzenin etrafında kümelenmiş bir kısım bürokrat, bir kısım siyasetçi yoğunlukla, bir kısım gazeteci, aydın ya da kalemşör dediğim ya da bir troller grubu üzerinden yürütülen bir şeye dönüşmüş durumda. Ya şundan şunu söyledi mesela, ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak utandım. Yani Türkiye'nin bu uygulamalarla gri listede olduğumuzu değil mi biliyoruz. Ya anıldığımız ülkelere bakar mısınız ya? Bahamalar, Kamboçya, Barbados, Gana, Uganda, Zimbabwe ve Türkiye.
Biz bu ligdeyiz. Bizi bu lige düşürdünüz kardeşim. Bu gri liste dediğimiz, yani kara para üzerinden dönen bir ekonominin olduğu ülkeler bunlar. Kara para ne? Uyuşturucudan, fuhuştan, insan ticaretinden kaynaklanan para demektir. 7 kere son 6 senede 7 kere varlık barışı adı altında bir kara para kanunu yasası çıkartarak bu ülkeye 82 milyar dolar bir kaynak getiren ve bunun menşei ve kaynağı belli olmayan bu parayı içeride çamaşır makinesinde yıkayıp temizler gibi temizleyen bir iktidar uygulaması yaşadık.
Peki.
28,5 milyar dolar hata noksan kalemi diyerek bir kara paranın ne olduğu belli olmayan bir paranın girişini gördük.
Hı hı. Tamam. Peki orada tamam. Hayır burada tamam vurgu var orada da ama burada anlatmaya çalıştığım şu. O dikkatinizi çekmedim bilmiyorum. Yani kirli sermayenin ayak oyunları, kalemler, tuttuğu kalemler, anket şirketleri ve ayrıca Bay Kemal çıktığı yoldan asla geri adım atmaz.
İşte oraya geleceğim. İşte oraya geleceğim. Şimdi
Şimdi bu konuşmadaki manifesto niteliğindeki bu ifadeler ne anlama geliyor?
tam da oraya geleceğim. Şimdi bakın 100 milyar dolar bir kara paradan bahsediyoruz ya. 100 milyar dolar sisteme girmiş. Ve bir taraftan 6,5 milyar lira örtülü ödenek kullanan bir Cumhurbaşkanı yönetim sisteminden, tek kişilik bir iktidardan bahsediyoruz. Ne Sayıştay'ı ne Türkiye Büyük Millet Meclisi bu paraların hiçbirisini denetleyemiyor. Şimdi bu paralar kime gidiyor? Kime gidiyor arkadaş bu paralar? Ve böyle bir düzen, yani hiçbir şekilde denetlenmeyen, tamamen keyfi, iki dudağının arasında istediğine istediği harcamayı yapabilen, istediği servet transferini gerçekleştiren bir iktidarın sürmesi için bu paralar kimlerle paylaşılıyor? Bu ranttan kimler istifade ediyor? İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemeye çalıştığı ya da işaret ettiği bu. Evet, bu para, bu düzen devam etsin diye çalışan bir takım anket şirketleriyle. Bu para, efendim bu düzen böyle sürsün, bu rant düzeni ortadan kalkmasın, biz de işte bu %9'luk mutlu azınlığın içerisinde yer alalım diyen bir takım gazeteciler, bir takım basın, bir takım sureti muhalef olarak görünen kişiler, bunlara verilen ihaleler, bunlara paslanan kamu kaynakları, bunlara verilen imtiyazlar üzerinden bu sistemin devamı sağlanmaya çalışılıyor. Bu bir rant bölüşüm Sistemi. Kemal Kılıçdaroğlu bu tehlikeyi görüyor. Ya bu kadar fark eder mi? Yani bunca anket şirketi, bunca araştırma şirketi, efendim işte Hüseyin Bey'in de biraz önceki araştırmalarını görüyoruz. Ya bu netlikte ya da bu ölçüler içerisindeyken birileri çıkıyor, ne olduğunu bilmediğimiz <coughs> bir anket şirketinin bir anketi yayınlanıyor. Ya %50 bundan %30, %40 böyle bir fark olur mu? Birdenbire efendim ya işte şey %35'lerde, 40'larda, 40'ı geçti.
Ne değişti de Türkiye'de durum bu hale geldi?
Cumhur İttifakı çok rahat bir şekilde alıyor şeklinde bir algı yaratılmaya çalışılıyor. O zaman ben Hüseyin Bey'e sorarım. Yani o doğruysa sizinki ne? Sizinki doğruysa o ne? Yani aynı tekniği, aynı yöntemi, aynı bilimsel değil mi çalışmayı yürüten bu kadar anket şirketi birbirine yakın sonuçlar bulurken ya birisinin bu kadar farklı bir neticeye ulaşması mümkün mü?
Tabii. Yani değil, ben geçtiğimiz günlerde Sayın Mustafa Şen'in tweetini